Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Aleyküm ve rahmetullah.
Rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Rahmetullah.
Abi şöyle dön, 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 dön. Dön, yavaş, tamam. Al sen şurayı çek.
Tamam abi, çek.
Aydın çiftinin üçüncü çocuğu olarak Merzifon'da dünyaya geldi. Selçuk ve Dilşah adında iki kardeşi bulunuyor. Çalışma arkadaşımız Burak Kürşat Aydın'ı zamansız kaybetmenin derin hüznü içerisindeyiz. Kendisinin özgeçmişi okunmadan önce 6 saatlik çalışma sonucu depremden 37 saat sonra ulaştıkları bir vatandaşımıza enkaz altından çıkarıldığı esnada yalın ayak olduğu gördüğü için
Tekrar herkesten dua etmesini istiyoruz. Ruhu şad mekan cennet olsun.
Haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin. Rabbim kabul eylesin. Bu yolculukta yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kürşat kardeşim çok cömertti. Geride bıraktığı ailesine, iş arkadaşlarına, mahallemiz halkına ve bütün
Böyle mi görecektik seni yavrum? Kürşat'ım böyle mi görecektik seni? Kürşat seni böyle mi görecektik Kürşat? Değilim ellerimi değeyim ne olur değeyim ellerimi. Ellerimi değeyim ne olur.
Eğitim araştırma nokta, nokta var ya. Oraya geçelim.
Adli tıpa gidecek. Tamam tamam. Tamam aslanım. Tamam babam. Tamam paşam. Tamam. Tamam oğlum tamam.
O günden beridir hiç giymiyorum.
Gel amca, korkma.
Kafanı, önce kafanı.
Gelsin.
Evet, şu an Kahramanmaraş Trabzon Caddesi'nde göçük altında kalan amcamızı çıkarmış bulunuyoruz. Amcamızın herhangi bir sıkıntısı yok.
Tamam. İyisin değil mi? Tamam. Ayağa doğru.
Tamam,
kollardan tut, kollardan tut. Tamam.
Gel. Gel amca. Ha. Tamam. Şimdi ayağa kalk.
az Az bir dakika. Tamam.
Dur, az otur, az otur. Tamam. Amcam benim, az otur.
İyisin değil mi? Bir yudum su verin, su.
Su, su.
Al, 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 al.
Al, al, al. Tamam, tamam. Evet, amca al bak.
Tamam, tamam, tamam. Sen bir dakika dur.
Bir yudum, bir yudum, bir yudum amcam, bir yudum, bir yudum. Allah kaçırma.
İyisin değil mi?
İyiyim, ağzını çalkala yeter.
Bir ambulans arayın, 112'yi arayın.
Ambulans arayın, 112 gelsin. Ya istemiyorum ya. Dur dur amca, tamam
istemiyorum demeyle olmaz, bak enkazın altından çık.
Al, al, al hadi.
Tamam çekeceğiz Muharrem, dur.
Çekeceğiz Muharrem.
Erdal önden kaç.
Tamam amcam gel. Gel amca.
O düşebiliriz o abi.
Tamam tutuyorum.
Hadi amca gel. Hadi az gayret, az gayret. Heh. Tamam.
Tamam ben tuttum seni. Tuttum. Hocam sen az kaç oradan.
Dur. Çizmelerimi giy amca, şunları giy. Şunları giy. Şunları giy.
İyisin değil mi?
Şunu giy bakayım, şunu giy. Ya şunu giy sen.
Ya bir ayakkabı bir şey, terlik bir şey ver ayağına.
Şunu da giy amca, şunu da giy.
Sen ne yapacaksın?
Tamam, beni boş ver sen, beni boş ver.
Sen bizi düşünme, biz kendimiz giyelim. Sen geç çizmelerimizi.
Saat 11.
Bas amca, bas.
Bas amca bas.
Sen beni boş ver.
Adem abi sen beni destekle, ben buradan çıkayım hadi.
Sen gel dayı.
Ondan sonra ben seni destekleyeyim.
Demiri bir.
Yok yok. Abi bir el atın, yardımcı olun.
Şuradan getir abi şuradan.
Gel abi şuradan, şuradan bak. Erdal. Erdal. Oradan al, oradan al.
Müdürüm, orada. Abi böyle çarpmasın. Abi. Müdürüm. Baksana, o sol tarafta insanlar var.
Abi gel bak yok.